Güzelyurt Spor Salonu'ndan mutlu günler değerli basketbol severler. Kılıf Kılıf Erkekler Basketbol Ligi'nde bu akşam oynanacak iki karşılaşmayla karşınızda olacaktık. Ancak az sonra başlaması gereken, hatta saat 18'de başlaması gereken Gönyeli KoopBank Base Basket Kyrenia mücadelesi maalesef son zamanlarda yaşadığımız salonların acizliğine uğradık yine ve scoreboard arıza yaptı. Scoreboard'un arıza yapması dolayısıyla da tüm uğraşlara rağmen tadil edilemedi, onarılamadı scoreboard ve Gönyeli KoopBank Base Basketbol maçı iptal oldu değerli basketbol severler. Scoreboard'un arıza yapması sebebiyle bu maçtan sonra 20'de oynanması beklenen Çetinkaya Soyer Aksu mücadelesinin de oynanıp oynanmayacağı henüz belli değil. Bunu da aktarmış olayım. Değerli basketbol severler, son zamanlarda gerçekten büyük sıkıntı yaşıyoruz. Salonlarda, Güzelyurt'ta ışıkların, özür dilerim düzeltiyorum, İskele'de salonda ışıkların arıza yapmasından dolayı oradaki maçlar büyük sıkıntılı. Ertuğrul Apakan zaten devreye giremedi. Orada maç yok. Atatürk Spor Salonu deseniz ne söylesem boş gerçekten. Ülke basketboluna sekteye uğratıyor bu tür davranışlar. Gerek partilerin seçimleri, gerek müziksel organizasyonlar, gerek konserler, salonlarda bir türlü sporcularımızın maç yapması mümkün olmuyor ve bunlara son olarak da Güzelyurt Spor Salonu'ndaki scoreboard eklendi ve ülkenin 4 şehrinde, İskele'de, Lefkoşa'da başkentte, Girne'de ve Güzelyurt'taki devletin salonları maalesef ve maalesef basketbola, salon sporlarına hizmet edemiyor değerli basketbol severler. Tüm basketbolcular sahadaydı. Seyirciler, basketbolu seven, bu maça önem veren izleyiciler salondaydı. Biz Kuzey Kıbrıs Web TV ekibi olarak salondayız maçı çekmek için tüm teçhizatlarımızı kurduk ama maalesef bu kadar emek, bu kadar yatırım, bu kadar masraf boşa heba oldu. Bugün adına, bundan önceki maçlar adına gerçekten üzüntü verici bir durum. Umut ederim ki spor dairesi yetkilileri bir an önce salonlara el atar ve bu sıkıntılar orta yerden kaldırılır. Yoksa basketbol ligi yine Temmuz-Ağustos aylarına sarkacak geçtiğimiz sezonki gibi ve sıcağın, inanılmaz sıcağın içinde salonlarda sersefil olacak sporcularımız. Çünkü neden sersefil olacak? Çünkü maalesef spor salonlarımızda ısıtma soğutma sistemlerinin de çalışmadığını ve bundan dolayı da gerçekten büyük sıkıntının baş gösterdiğini ifade etmek istiyorum. Evet, biz yayından ayrılacağız az sonra. Ekip arkadaşlarıma bakıyorum. Yayını bitireceğiz. Eğer Çetinkaya karşılaşması, Çetinkaya Soyer Aksu mücadelesi oynanacaksa 20'de tekrar yayında olacağız ama şu an itibariyle oynanmayacak gibi duruyor değerli basketbol severler. Bunu belirteyim ve tekrar tekrar söylüyorum. Güzelyurt, başkent Lefkoşa, Girne Ertuğrul Apakan ve Güzelyurt'taki spor salonu.
Maalesef ki maalesef sporumuza, salon sporlarına hizmet edemeyecek durumda ve gerçekten bu çok üzüntü verici bir durum. Her iki takımın harcadığı masraf, ortaya koyduğu emek, buraya gelen izleyiciler, herkes ve herkes mağdur oldu bugün. Gerçekten çok üzüntü verici bir durum. Bunu nasıl ifade edeceğim, hangi kelimelerle söyleyeceğimi gerçekten şaşırıyorum ben de. Çok üzüntü verici bir durum. Evet, huzurlarınızdan hürmetlerle ayrılıyorum değerli basketbol severler. Bir başka canlı yayında yine birlikte oluruz diye ümit ediyorum. Hoşça kalın.